Seri iş aldık.
Hayırlı olsun.
Konfeksiyona çalışıyoruz artık Sevim'le.
Oh paraya bak.
Kolay gelsin.
İyi günler.
Nasılsın Cafer amca?
Sağ ol aslanım. Sen nasılsın? Ablan nasıl oldu?
Fena değil, dinleniyor.
Oh maşallah.
Haber var mı Ö S S'den?
Yok ama Cemil amca, ikimiz de iyiyiz.
Puanları elinize almadan kesin konuşmayın. Bu sene her türlü sürpriz olabilir.
Ya bunu da bilmediği yok.
Adam moral bozmak için yaratılmış.
Sürpriz yok Cemil amca, biz yaptık hesabımızı.
Hah, süpürüyor musun? Aferin, ben de onu söyleyecektim. Ne diyor yine o baykuş?
Hiç canım. Başladı yine bozgunculuğa.
Hah, bu da çıktı.
Hmm.
Günaydın Sabri Bey amca.
Günaydın evladım, okula mı?
Okula.
Allah zihin açıklığı versin. Kızım sen de hiç gelmiyorsun artık derslerime, unuttun. Al kemanını gel ara sıra.
Vakit yok ki amca, okuldan çıkıyoruz kursa.
Moral olur evladım ara sıra. Ne demişler? Müzik ruhun gıdası.
Sabri Bey! Vasfi ne oldu Vasfi?
Anam.
Ne vasisi efendim?
Varmış ya Ayla Hanım'ın bir askıntısı zamanında.
Gebersin. Ne münasebet açıyorsunuz şimdi bunlar efendim sokağa karşı çocukların yanında? Allah Allah!
Amcacığım biz de duyduk. Günaydın.
Oh maşallah, buyurun.
Tertip sen karışma tertip.
Çocuklar merhaba. Aslıcığım öpüyorum seni. Nasılsın?
Öpücük atıyor sana, hadi iyisin.
Çapkın.
<laughs> Hoşça kal Halis, hadi görüşürüz.
Çüz. Bize de bu akşam sevgilim gelecek yemeğe.
Sen başladın mı yine sapık sapık konuşmalara? Gir içeri bakayım.